Bu şekilde çapraz yapıp bu şekilde.
İsmim Muhammed Ali Durak. Ee, Bartın'da İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığımızın İzcilik e, Federasyonu yapmış olduğu protokol, protokol kapsamında İzcilik Federasyonu'nda liderim. Yazımda Kardeşlik Var kampında öğrencilerimize hem izcilik faaliyeti yapıyoruz hem izcilik oyunları öğretiyoruz. Ve bu çadırlarımızda öğrencilerimiz kalıyor kampta. Dört mevsimlik bir çadırdır. Her mevsim kullanılır. Dört kişilik e, öğrenciler için tasarlanmış bir çadırımızdır.
Diyanet İşleri Başkanlığımız Yazımda Kardeşlik Var temalı kampı kapsamında Bartın İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü olarak Ulus ilçesi Ulukaya Köyü kamp alanındayız. Bu kamp alanında eğitsel oyunlar, değerler eğitimi ve doğayla baş başa elli kişilik öğrenci grubuyla birlikte kampımız devam ediyor.
Evet, köfte ekmek ikramımız devam ediyor. Çocuklar acıktık mı? Evet. Evet, çocuklar acıktık mı? Evet.
Yazı sınavımız olacak. bir, iki, üçe hediyemiz var. O yüzden lütfen kitap okuma saatinde ekip olarak hep beraber bu kitabı okuyalım. En azından bu kitap öyle bir kitap ki şöyle baktığımız hani gece gökyüzüne bakıyoruz ya. Evet. Gençler. Aferin kaleciye bak. Adam.
Hocam verir misiniz? Durun lan. Hadi bekleyin. Söylemedim. Gel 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 gel. Gel gel.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Yemek bırakırsanız, yemek artığı bırakırsanız, çöplerinizi çadırın dibine koyarsanız, uzağa değil de onun kokusuna o zaman
Doğruları ve yanlışları yaparaktan Allahu Teala'nın istediği bir şekilde ona layık bir kul olur. Evet seni
Evet güzel devam et. Bana at, bana at, bana at. Bana at. Güzel, güzel, aferin. Aferin. Güzel, aferin, bana at. Güzel.
Gözüküyorlar lütfen.
Beyler belki silah boşa da atıyor olabilir.
Allahu Ekber.
Bartın İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü olarak Yazımda Kardeşlik Var sloganı altında yapmakta olduğumuz kampın kitap okuma etkinliği içerisindeyiz.
Hocam öbürünüze gelin bakın.
Düzgün olsun. Yarın önemli bak. Tulumlar, bantlar hepsi steril, düzgün. Ağızları güzelce açılmış, havalandırılmak için.
Haydi. Gel. Ekmeğini eline. Koçum ekmeğini. Kabağını uzatıyorsun buraya. Kabağını uzatıyorsun buraya. Çikolata, tereyağı birer tane. Gel vatandaş, gel.
Nasılsınız? İyi. Bitti mi kamp? Ne zaman bitiyor? Yarın bitiyor. Nasıl, güzel miydi? Evet. Keyifli geçirdiniz değil mi? Evet. Evet. Yeni arkadaşlar edindiniz. Evet. Kaç yaş grubu? on iki, on dört. on dört de var. Sen maşallah. Ne güzel. Yok yok, kitap okumuşlar.
Yarın yarışma yapacağız.
Evet, ne yarışması? Ha, hadi bakalım. Kitap okuma yarışması. Hadi bakalım. Başarılar diliyoruz hepinize.
Teşekkürler hocam.
Okullar da açılıyor. Evet.
Açılmasın.
Ha? Tam kaynaması seviyor işte.
Ne güzel yer değil mi?
Yürüyüş, ateş, ateş yapıyorlar.
Çadırlarda
Akşam ateşi nereye girdik? Ayaklarımız soğuk.
Aa, çok soğuk değil mi?
Çok soğuk. Çivi gibi sıcak sıcak çekti.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde.
Surlarda Ulubatlı'nın elinde.
Surlarda Ulubatlı'nın elinde.
Çanakkale cihadının yılında.
Çanakkale cihadının yılında.
Zemin
kan kırmızı, ay yıldızlı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızlı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Hemen biraz yavaş. Evet, haydi.
Şeker Hoca.
Haydi.
Şeker Hoca. Şeker Hoca. Şeker Hoca. Hocam yeter onları, yeter hocam.
Oğlum gelin bir dakika dur. Bak bir daha var. Evet, Şeker Hoca geldi. Kim geldi? Şeker Hoca geldi. Kim geldi? Şeker Hoca geldi. Kim geldi? Şeker Hoca geldi. Afiyet olsun.
Allah'ın rızası da aynı şekilde anne ve babanın, babanın rızasından geçmektedir. Yani anne ve babanın rızasını alamayan, sevgisini alamayan Allah'ın sevgisine, rızasına kavuşması çok zor, değil mi?
Evet çocuklar, Allah temizdir, temiz olanları sever. Bu sebeple her zaman temiz olmak lazımdır. Çünkü temizlik imandandır. İman olmayınca ne yapamayız? Cennete gidemeyiz.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde.
Surlarda Ulubatlı'nın elinde.
Surlarda Ulubatlı'nın elinde.
Çanakkale cihadının yılında.
Çanakkale cihadının yılında.
Zemin kan kırmızı,
ay yıldızlı ak,
o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızlı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Merhabalar, ben Berat Erdem Burgu. Bartın İl Müftülüğü'nün düzenlediği Yazımda Kardeşlik Var kampına katıldım. Kitap okuma faaliyetinde okuduğum kitaptan sınav olduk ve bu saati birinci olarak kazandım. Görüşürüz.
Senin adın neydi? Berat Erdem hocam. Berat Erdem. Peki. Müftü olmak isteyen var mı? Çok ayıp. He? Düşünebilirsin değil mi? Bence düşün.
Hocam ben istedim.
Hı?
Merhabalar, ben Berke Demir Çoban, on iki yaşındayım. Yazımda Kardeşlik Var kampına katıldım ve benim kampta en etkilendiğim şey kitap okumak ve türlü türlü etkinliklere katılmak.
Gözetmemiz gereken önemli değerlerden biri de sıla-i rahimdir. Sıla-i rahim, ailemizle, akrabalarımızla, komşularımızla güzel ilişkiler kurmaktır. Onlar
Diyanet İşleri Başkanlığımız zaman zaman bu tür kamplar düzenliyor. Biz de kışın sömestr tatilinde, yarı yıl tatilinde yine böyle kamplar düzenliyoruz. Hem kız hem erkek. Bir de yazın Yazımda Kardeşlik Var adı altında bir kamp düzenliyoruz. Yazımda Kardeşlik Var ne demek? Ha? Yazımda kardeşlik var. Yazı bir alın yazım, değil mi? Bir alın yazım. Allah bizi kardeş kılmış ya. İnnemel mu'minûne ihvetun. Bütün müminler kardeştir. Dolayısıyla